Hepinize merhaba arkadaşlar. Saatte arkadaşlar efsane video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün biz ikimiz müziği çalacağız arkadaşlar. Müzik atölyesi serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Aslında burada çalılı gözüküyor. Bakın Yakut Yıldız yapmışım ve 486, yani 486 skor yapmışım ve çalılı gözüküyor. Ama arkadaşlar ben videosunu çekmiştim. Bir sorun çıktığı için yükleyemedim. Neyse bugün biz ikimiz müziği çalacağız arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bu arada Brawl Stars'ta 29.000 kupa oldum. Arkadaşlar ben bu arada Brawl Stars'ta 29.000 kupa oldum ve Hostes Lola çıktı arkadaşlar Desans Star hediyesinden bana. Bir de şey arkadaşlar Hilcir Birazcık var yani. Onu bir ara çekiyordum işte. Ondan şey aldım bir de UFO. UFO diye bir araç gelmiş galiba yeni güncellemede. Böyle havada falan uçuyor. Belki oynayanlarınız bilir. Bir de Brawl Stars 29.000 kupa oldum. Bir de Destan Star hediyesinin Hostes Lola çıktı arkadaşlar. Bunu 5 dakika var çekmeyi planlıyorum. Ondan sonra videoyu bitiririm. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 62 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten 62 abone olmuş. İsterseniz aboneliğime bakabilirsiniz. Arkadaşlar son 38 abone var. 38 kişi daha abone olursa 100 abone oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar son kez diyeyim. Yani işte diyeyim yani gene de. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta 29.000 kupa oldum ve Destan Star hediyesinden Hostes Lola çıktı arkadaşlar. Bir de şey Hilcir Biracık'ta yeni araç aldım ben. UFO diye bir araç. Böyle havada falan uçuyor. Güzel bir araç. Yani. İşte ama bir sorun çıktığı için yüklemedim. Aslında ikisinin de videosunu çekmiştim. Ama bir sorun çıktığı için yüklemedim. Bunu 5-6 dakika çekerim. Veya 5 çekerim bunu ya.
Yani Aslan müziğini de çalınca vallahi gelir mi bilmiyorum. Belki gelebilir de müzik atölyesi oynuyoruz falan diye. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Sonradan falan gelir mi videosu. Aslan müziğinde zaten bir şey çalacağız işte. Bunu da çabucak yandım arkadaşlar. Neyse. Tekrar çalalım. Arkadaşlar şarkı güzel bu arada. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Brawl Stars 29.000 kupa oldum. Bir de Destan Star hediyesinden Hostes Lola çıktı arkadaşlar. Bir de Hicri Miracik diye yeni araç aldım ben, UFO. Böyle havada van uçuyor arkadaşlar. Yeni güncellemem gelmiş ne 13 Haziran. Tabi 13 Haziran geçti tabii ki. Biz şu anda 3 Ağustos'tayız. Ağustos'a girdik arkadaşlar. Bir de şey arkadaşlar, 30 Ağustos Zafer Bayramı. 30 Ağustos. Sonra Eylül'e gireceğiz. Arkadaşlar bu kanalı böyle çok abone olursanız vallahi çok fena gelişiriz arkadaşlar. Artık bu eli de çaldıktan sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar çok ritimli şarkılar kuramayabilirim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yani bir de UFO aracı var aldım. Arkadaşlar 29.000 kupa oldum yani, çekemedim. Yani kusura bakmayın. Zaten dedim de videoda 29.000. Arkadaşlar son kez diyeyim, ben Brawl Stars'ta 29.000 kupa oldum arkadaşlar. Bir de şey Hostes Lola çıktı bana Destan Star hediyesinde arkadaşlar. Bir de Hicri Miracik'te şey oldu arkadaşlar. Ben UFO aldım. UFO diye bir araç yeni güncellemeyle gelmiş. 13 Haziran 2025'te gelmiş böyle güncelleme. Ondan aldıydım. 1 milyon 500 liraya. Yani güzel araç arkadaşlar. Çok kullanamıyorum ama o aracın. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim burada.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. İşte ben son kez diyeyim arkadaşlar. Ben Brawl Stars 29.000 kupa oldum. Bir de Destansı Star hediyesinden Hostes Lola çıktı arkadaşlar. Bir de Hiçirim çıktı arkadaşlar. UFO aracını aldım arkadaşlar. 1 milyon 500'e güzel bir araç ama çok süremiyorum arkadaşlar. Neyse bir de arkadaşlar işte şeye devam ettik. Müzik atölyesi serimize devam ettik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.